Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir rehber videomuzla videomla video konuşamadım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kanalımızın ikinci rehber videosunu çekiyoruz. Bu rehber videomuzun adı e, Avast Pro Antivirüsü yüklemeye bir göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere biz internetten bayağı bir internet tutkunları olaraktan bayağı bir e, şey çekiyoruz. Bir, şey, bir şeyler indiriyoruz. Onlarda bayağı bir virüs bulaşıyor bilgisayara. O virüsleri temizlemek için ilk öncelikle indireceğiniz şey Avast Pro Antivirüstür. Bunu bugün size öğreteceğim indirmeyi. Şimdi indirme linkini aşağıda vereceğim. Şimdi ilk önce ne yapacaksınız? Şimdi şöyle karşıdan karşıdan yüklemeler. Şimdi ben oha oha diyorum, başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar buradan size verdiğim Avast Pro Antivirüs Setup dosyasını çalıştırıyorsunuz. O dosyayı çalıştır, e, setup'a tıklıyorsunuz ve in, e, önünüze gelen bilirsiniz indirmeyi. Onu indirdikten sonra önünüze şöyle iki dosya geliyor. Siz Avast Pro in, Pro'ya tıklayacaksınız. Açılırsa tabi. Bende etkin. Evet arkadaşlar, açıldı. Avast Pro açıldı. Virüs taraması yap diyor. Sürekli geçen yazılımları tara diyor. Süresi geçen yazılımları tara diyor. Alt tehlikeli için tara. Performanslar için tara. Burada araçlar var. Uzaktan yönetim, kurtarma D X falan filan var arkadaşlar. Mağaza var. Şimdi böyle böyle arkadaşlar. Bunları geçin arkadaşlar. Boş boş şeyler onlar. Tabii boş. Ben niye sakladım? O da başka sorun. Hesap. Hesap. Bu da boş sanırım. Öyle bildiğim kadar. Ben de fazla bilmiyorum tabi. Ayarlar ne oluyor be? Ben hiçbir şey anlamadım. Bu şifre nedir? Tamamdır arkadaşlar, yani şimdi Avast Pro yükledikten sonra yapacak başka bir şeyiniz yok desem yalan olur. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar şimdi öncelikle indirdiğiniz videoların, indirdiğiniz şeylerin adlarını lütfen okuyunuz ve de size çıkan dosyaları lütfen okuyunuz. Tamamını okuyunuz. Ben yapıyorum ve virüs girmiyor. Virüs girdiğini nereden anlarsınız? Bilgisayarınız çok ağırlaştığında anlarsınız. Bir de bu dosya mesela şunun içindeki geri dönüşüm içindekileri hiçbir zaman açık bırakmayınız. Siliniz böyle. Siliniz çünkü size önerim, buradan zaten virüs bayağı bulaşıyor. Mesela bir virüslü program varsa sildiğinizde oradan çıkıp bilgisayara yeni baştan girebilir. Onun için silin onu. Bugünlük benden bu kadar. Onun lisans dosyasında var ama size vermeyi veririm ama yapamazsınız büyük ihtimal çünkü ben de yapmadım. Onu da e, veririm arkadaşlar linkini. Bakarız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.